Yukarıdaki haritada dünya üzerinde dağılışı gösterilen bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? Dünya üzerinde dikkat edecek olursanız arkadaşlar ekvator çizgisi gösterilmiş. Ekvatoral bölgedeki bitki örtüsü yağmur ormanlarıdır. Amazon ve Kongo havzalarında bulunan yağmur ormanları gösterilmiş bize. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki görselde bir dağ yamacı boyunca bitki örtüsünde görülen değişim verilmiştir. Gördüğünüz gibi bir dağ yamacı boyunca bitki örtüsü değişiyor arkadaşlar. Peki bu değişimin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Çünkü dağ yamacı boyunca ne değişiyor arkadaşlar? Sıcaklık değişiyor. Sıcaklık değerleri değiştiği için e, dağ yamacı boyunca hava daha soğuduğu için önce karışık yapraklı, daha sonra soğuğa, soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ve alpin çayırlar görmekteyiz. Değişimin sebebi sıcaklığın azalması. Bir dağ yamacı boyunca cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda verilen ülkelerden hangisinde kaktüslerden ve kurakçıl otlardan oluşan çöl formasyonuna rastlanmaz? Dünyada çöllerimiz arkadaşlar subtropikal çöller vardır. Bir de karasal çöller vardır. Mısır çöl ülkesidir. Avustralya'nın orta kesimleri çöldür. Meksika çöller içindedir. A B D çöl bölgesi vardır. Fakat İtalya, Avrupa'da çöl alanı yoktur. Çöl alanı olmadığı için çöl bitkisi olan kaktüs ve kurakçıl otlara da rastlanmaz. Cevabımız İtalya, D seçeneğidir. Selçuk yaşadığı ülkede yıl boyu yeşil kalan kısa boylu bodur ağaçların yaygın olduğunu söylüyor. Bu çalı ve ağaçların kızılçam ormanlarının tahrip edilmesi sonucu yetiştiğini, bu nedenle de özellikle insanların yaşadığı alanlarda yoğunlaştığını fark ediyor. Buna göre Selçuk'un söz ettiği bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? Yeşil kalan kısa boylu bodur ağaçlara, çalı bitkisine arkadaşlar, bu çalı ve ağaçlara ne diyoruz? Maki diyoruz. Kızılçam ormanlarının tahrip edildiği yerlerde Akdeniz iklim bölgelerinde görülür. Cevabımız maki, yani A seçeneği. Aşağıdaki haritada bir bitki örtüsünün yetişme alanları gösterilmiştir. Bu bitki örtüsü ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Bitki örtüsüne baktığımız zaman arkadaşlar bu bitki örtüsünün e, tundra bitki örtüsü olduğunu söyleyebiliriz. Düşük sıcaklıklara dayanıklıdır. Kesinlikle söyleyebiliriz arkadaşlar. Geniş yapraklı bitki türleri yaygındır. Yanlış. Nem ve yağışa ihtiyaç azdır. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü bu bölgeler çok nemli ve yağışlı alanlar değildir. Kısa ot, yosun ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşur. Bu da doğru. bir, üç ve dört doğrudur bu bölgeler için. Cevabımız E seçeneğidir.
Yukarıda iğne yapraklı ağaçlardan oluşan tayga ormanlarının görseli verilmiştir. Bu görselin aşağıdaki ülkelerin hangisinden alındığı söylenebilir. Tayga ormanları özellikle altmış derece enlemlerinde oluşan ve sert karasal iklimde görülen ormanlardır. Rusya'da tayga ormanlarına rastlanır. Cevabımız E seçeneğidir.